Evet arkadaşlar, bu videomuzda beşgen, düzgün beşgen nasıl çizilir, iç açısı, dış açısı, açıortayı nasıl çizilir, bunun üzerinde duracağız. Evet, her zamanki gibi eksenimizi yok ettik. Verilen bir doğru parçası kullanırsak daha güzel olabilir. Evet, uzunluğumuz 5 cm olsun mesela. Evet. Şimdi AB arası 5 cm oldu. Ne çizecektik? Düzgün beşgen çizecektik. Tamam, A'yı B'yi belirleyelim. Ne çizecektik? Beşgen çizecektik. Hemen belirledik. Evet, ekranımızı biraz kaydıralım. Daha rahat görelim yaptığımız işlemleri. Evet, şimdi bunun bir iç açısı ve bir dış açısını nasıl buluruz ona bakalım. Evet arkadaşlar, saat yönünde gidersek bir iç açısını, saat yönünün tersinde gidersek ise bir dış açısını hesaplayabiliyoruz. Şimdi ne demiştik? Bir de açıortayını hesaplayalım. Dikkat ederseniz burada açıortay seçeneğimiz var. Ama neyi çizeceğim? Ben iç açıortayı çizeceğim. İç açıortayı çizeceğime göre ne yapmam lazım? Saat yönünde hareket etmem lazım. Evet, saat yönünde hareket edelim. Şöyle çizdiğimizde gördüğünüz gibi iç açıortay çizilmiş oldu. Şimdi isterseniz bu gerçekten açıortay oldu mu? Bunu test edelim. Ya da gerek yok. Olmuştur.